Gelecek böyle olmamalı. Hayatta bazı şeyler bizi geleceğe hazırlamak için yapılır. Bence bu yapılanların başında da bilim kurgu filmler ve kitapları gelir. Her ne kadar yapılan işler hayal ürünü olarak tabir edilip kurgulansa da gelecek için bize ipuçları verir. Bunun en güzel örneği herkesin bildiği uzay yolu filmleridir. Düşünürsek o yıllarda bize bilim kurgu diye sunulan uzay yolu filmlerinde gördüğümüz birçok aleti günlük yaşamda kullanır hale geldik. Bir tek ışınlanmayı bulamadık ama o da yakındır. Konu nereye gelecek bakalım diye merak ettiniz değil mi? Bakın o filmdeki gibi düşüncelerinizi bile okuyabiliyorum. Şaka bir yana, geçen akşam televizyon kanallarını karıştırırken Uyumsuz isimli bir filme denk geldim. Türü bilim kurgu olunca ilgimi çekti, izlemeye başladım. Film, yıllar sonra insanlığın nereye geleceği konusunu işliyordu. Savaşların olmadığı bir dünya hedeflenmiş, bunun içinde insanlar belli bir yaşa gelince bir teste tabi tutuluyor ve belli yetenekleri olanlar topluluklar halinde ayrıştırılarak ait olduğu toplulukta verilen görevleri yapıyordu. Böylece savaşların olması engellenmişti. Ancak bir de uyumsuz diye sınıflandırılan, ülkeyi yönetenlerin istemediği insan toplulukları vardı. Ve filmde en korkulan şey uyumsuz olmaktı. Uyumsuzlara yemek, giysi verilmiyordu. Asi oldukları ve farklı düşünüp farklı kararlar aldıkları, bir kalıba girmedikleri için dışlanmış, fakir, hor görülen bir grup insan topluluğuydular. Neyse, daha fazla filmi anlatmayayım. İzlemek isteyenler izlesin. Dedim ya, bu tür filmler insanları geleceğe hazırlamak için vardır diye. Ancak ben filmi izledikten sonra filmde anlatılan o dünyayı ve geleceği hiç sevmedim. Tamam, savaş yoktu. Uyumsuzlar hariç herkes işini yapıyordu. Ancak insanlar ayrıştırılıyor, gruplara dahil olunca ailesi farklı bir gruptaysa onları görmesine, aramasına bile izin verilmiyordu. Bunları düşünüp günümüze baktığımda gerçekten hızlı bir şekilde filmde anlatılan dünyaya doğru gittiğimizi görmek hiç de zor değil. Örneğin içinde bulunduğumuz haftayı, yani on on altı Mayıs tarihlerine denk gelen ismi Engeller Haftası olan bu haftayı düşünelim.
Bu haftanın amacı aslında empati, yani karşımızdakini anlamak, insanları ayrıştırmamak değil midir? Ancak daha ismini söyleyince bile başlıyoruz ayrımcılığa. Neymiş efendim? Pozitif, yani olumlu ayrımcılıkmış. Neymiş? Farkındalıkmış. Bırakın bu bahaneleri. üç Aralık Dünya Engelliler Günü ve on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nın varlığı bile insanlar arasında ayrımcılık yapmak, biraz da biz bu hafta engeller için bir şeyler yaptık diyerek gösterişe kaçan hareketler yapmaktır. Yılda bir gün ve bir hafta farklı insanların akla gelmesi, sonra unutulmasıdır. Mesela şu salgın günlerinde bir yetkili televizyonlara ya da gazetelere çıkıp biz bu özel gereksinimli çocukların eğitim aldığı yerleri kapattık, rehabilitasyon merkezlerini kapattık, bu çocuklar ya da insanlar evde ne yapıyor diye sordu mu? Takip ettiğim kadarıyla bu soruları soran olamadı. Sonra engeller haftasıymış, falanmış, filanmış. Evet, doğru, sinirliyim. Çünkü fiziksel özelliklerimden dolayı engelli diye ayrıştırılmaktan bıktım. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin birinci maddesinin ilk cümlesi şöyle der. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Evet, sizden farklı değiliz. Ancak bakış açınızı değiştirirseniz bunu fark edebilirsiniz ve eşitlenebiliriz. Bunun için de Engeller Haftası ve Engeller Günü gibi günlere ihtiyaç yoktur. Hele hele ayrımcılığa hiç ihtiyaç yoktur. Bizim de insan olduğumuzu unutmamanız yeterlidir. Bakın, şimdi bunları yazdım ve söyledim diye bana kızanlar olabilir. Ama onlar da farkında bu söylediklerimin doğru olduğunu. O yüzden gelin böyle sadece ismi havalı, içi boş ve bence ayrımcılıktan başka bir işe yaramayan günleri ve haftaları bırakalım. Yılın her gününü İnsanlar Günü ilan edelim. Hiçbir insanı ayrıştırmadan insanca yaşamanın, üretmenin yollarını arayalım. Tekrar söylüyorum. Uyumsuz isimli filmdeki gibi insanların ayrıştırıldığı bir gelecek istemiyorum. Tüm insanların birbiriyle empati kurduğu, bir arada yaşadığı bir dünya ve gelecek istiyorum. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Özge Nur Dilber. Bolu Olay Gündem Gazetesi.